Türkiye Kültür ve Turizm Bakanlığı katkılarıyla Türkiye Cumhuriyeti Bişkek Büyükelçiliğinin desteği ve Yerli Düşünce Derneği'nin organizasyonunda Kırgızistan'ın başkentinde düzenlenen 5. Türk Filmleri Haftası sona erdi. Yönetmen Öner Kılıç'ın koordinatörlüğünde düzenlenen Türk filmleri büyük ilgi gördü.
Ömer Bey, önce hoş geldiniz. Artık kaç defadır biz sizinle Kırgızistan'da görüşüyoruz. Herhalde amacınıza yetiştiniz, değil mi?
Hoş buldum. Sağ olun. Biz Kırgızistan'a geldiğimiz zaman burada hiç yabancılık çekmiyoruz. Çünkü bizim burada Altın Köprü diye bir dergimiz var ve biz dergi bizim kendi dergimiz olduğu için Kırgızistanlı arkadaşlar sağ olsun bize ev sahiplikleri yapıyor ama öncelikle Altın Köprü bizim burada sanki böyle bizim yani Türkiye ile Türk dünyası arasında, sadece Kırgızistan değil, Türkiye ile Türk dünyası arasındaki sağ olsunlar bizim film haftalarının köprüsü olarak şey yapıyoruz. O yüzden öncelikle size teşekkür ediyorum. Şimdi bu film haftalarına gelecek olursak biz sizler yakinen biliyorsunuz. 2015 yılından itibaren Türk dünyasında önce Azerbaycan'la başladık biz, sonra Kazakistan, Kırgızistan, bu sene Özbekistan'da da Türk Filmleri Haftası düzenliyoruz. Bu haftadaki nasıl sizin isminiz Altın Köprü ise bizim de film haftasındaki amacımız Türk dünyası ile Türkiye arasında sinemayla bir kültür köprüsü kurmak. Ve o köprüyü de biz şu anda kurduk. Sağ olun. Hem buradaki kültür ve sinemayla ilgilenen arkadaşlar hem sizin gibi dostlar, gazeteciler sayesinde iyi bir köprü oluşturduk. Kırgız Sinema Genel Müdürlüğü, Kırgız Film Stüdyoları Müdürü, hakeza işte Kırgız Sinemacılar Birliği ile Türkiye ile Kırgız sinemasında iyi bir sinema birliği oluşturduk. Ve bizim bu sene Kırgızistan'da 5. etkinliğimiz Manas Kino Tiyatro'da yapıyoruz ve 500 kişilik bir salon. Yani hatta acaba 1000 kişilik salon falan var mı demeye başladık. Çünkü çok yoğun bir ilgi var. Bu ilgide de sizin gibi medyadaki arkadaşların desteğiyle bu ilgiler oluyor. Çünkü biz tanıtıyoruz, yapıyoruz ama sizler bunları duyurarak ilgiyi daha çok arttırıyorsunuz. Bu ilgi de bizi memnun ediyor çünkü getirdiğimiz filmlerle özellikle Türk kültürü üzerine, Türk insanının işte sevinçleri, acıları, mutluluklarını, sevinci, her şeyini.
Sevinci, kederi, Evet.
Yani Azamat Bey açılışta çok güzel söyledi, buranın Kültür Bakanı. Bizim dilimiz bir, dinimiz bir, geleneğimiz bir ve gerçekten de filmlerde onu gördük. Sonra Pota diye bir filmimiz var. Onu özellikle bizim yönetmen de katıldı. Yönetmen o kadar mutlu oldu ki çünkü insanlar filmden sonra yönetmene sorular sormaya başladılar. Bir çocuğu babası yurt dışına çalışmaya gidiyor ve uzun dönem gelmiyor. Çocuğun annesiyle olan ilişkisi ve yalnızlığı, bir baba özlemi gideriyor. Ve Kırgızistan'daki sorularda da insanlar soruyor. Ya bizim de hikayelerimiz aslında bunlar, aynı benzer hikayeleri biz de yaşıyoruz. Hatta oradaki baba Rusya'ya gidiyor.
Evet.
Yani burada da çocukların birkaçı dedi ki ya aynı hikaye bizlerde de, bize de Rusya'ya gidip halen de görüşemediğimiz babalar var. Sonra tabii biz geleceğimiz olan çocuklarımızı hiç unutmuyoruz. Her yıl bütün Türk Cumhuriyetlerine Türk kültürünü anlatan animasyon filmler götürüyoruz. Çünkü bu yabancı animasyon filmlerle bizim geleceğimiz olan çocukların bizim kültürümüzden koparıyorlar. Burada yaşayan yine işte 1940'lı yıllarda sürgüne gelen işte Azerbaycan Türkleri, işte Ahıska Türkleri, Çerkezler, onlar çok mutlu oluyor. Ya biz kardeşlerimizle bu sayede diyalog kuruyoruz. Bunlarla bir araya geliyoruz ve bu da bizi mutlu ediyor. Yani evet, fırsat, evet, yani o kültürel köprüyü kurmak bizleri mutlu ediyor.
Bu da bir fırsat,
Öner Kılıç, Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali'nin 8 Kasım'da İstanbul'da yapılacağını sözlerine ekledi.
Bu film haftalarının işte Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan'da yapıldıktan sonra dedik ki ya biz artık Türkiye'de büyük bir Türk Dünyası Film Festivali yapalım. Adını da Korkut Ata koyduk. Çünkü Dede Korkut Türk dünyasının, evet, hem ortak hem bizim kültürel aklımız.
Ortak miras, Evet.
Ve tabii bunu yaparken ama özellikle günü çok doğru seçtik. 8 Kasım.
Ha, maşallah.
Evet, Azerbaycan'la ilgili bir şey olduğu için özellikle açılışı biz 8 Kasım'a aldık. Çünkü bütün Türk Cumhuriyetleri bizim için önemli, hepsi önemli ama şimdi Azerbaycan'la Türkiye'nin başka bir bağı var. Çünkü maalesef sınırdan dolayı bir şey var ya, işte iki devlet tek millet.
Evet.
Yani bu sözde değil, gerçekten de öyleyiz. Biz Azerbaycan'da film haftaları yapmaya giderken hep şey yapıyorum ben. Sokakta yürürken ya diyorum ki işte amcamın oğlu, teyzemin oğlu, halamın oğlu, yabancı kimse yok. Hep biriz. Yani sizler de şeyde sağ olun, özellikle bu Türkiye'deki o büyük yangında Azerbaycan'dan çok fazla şeyler geldi. Yani ve Bu anca böyle olur ve canla gönülle.
Sözde değil, emelde.
O çocukların o alevlerin içerisinde kendini attı ve Türkiye'de
Türkiye'nin bayrağını çıkarttı.
Ama sonra şey, ama çok güzeldi. Dönüşte Karadeniz'de hangi ilçeden geçse bizim Türkler önünü kestiler.
Karşıladılar.
Hediyeler falan veriyorlar. Bir tane şey vardı, çok espri. Aya yeter dedi, bu kadar da hediye ben nasıl taşıyacağım bunları diye.
Evet.
Bizimkiler dedi ki bu hediyeler senin için az. Sen benim canımı, Türkiye'nin canını kurtardınız. O dedi ki Türkiye'nin değil, biz kardeşiz, biz birbirimizin canını kurtardık. Ha.
Türkiye'nin neyi var ya, kederi, sevinci, her şey.
Evet. Şimdi bunları da görünce o kadar mutlu oluyorsunuz ki o zaman demek ki biz Korkut Ata, Dede Korkut film haftasını yapacaksak bu Azerbaycan'ın önemli gününde olması gerekiyordu. O yüzden özellikle o günü seçtik.
Kültürümüz, orta dilimiz, tarihimiz var. Öz kökümüze, soyumuza dayanmalıyız, değil mi?
Kesinlikle. Yani bu kültürel etkinlikler yaparken aslında bir yerde de ekonomik etkinlikler de yapıyoruz. Yani çünkü bir ekonomik güç de oluşturmamız gerekiyor. Yani bunu örneğin Türkiye ile Azerbaycan başardı. Şu anda çok büyük ekonomik ilişkileri var. Bu Kırgızistan'la da olsun istiyoruz, Özbekistan'la da, Kazakistan'la da olsun. Bizim gibi, sizin gibi sanat ve medya ile ilgilenenler de bunun aslında öncülüğünü yapıyoruz biz.
Anladığım kadar siz bütün Hakasya'dan başlamış, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan herkesi bir araya getirmek, sinemalar yapmak, ortak tarihimizi, kültürümüzü insanlarımıza anlatmaktı, değil mi?
Yani en büyük hedefimiz buydu.
Hedefiniz, gelecek hedef.
Bunun da işte ilk kıvılcımını İstanbul'da bizlerin atası olan Korkut Ata ismiyle orada toplayacağız.
Zaten Dede Korkut dediğinde her şeyi birleştiriyor.
Evet.
Köprü artık kurulmuş Dede Korkut da kurulmuş.
Yani Dede Korkut zaten bizim zihinsel bilgimiz. Dede Korkut bizim kültürel birikimimiz. Dede Korkut bizim hayata bakış açımızı Dede Korkut'la şekillen.
Menşeimiz.
Çünkü Dede Korkut hikayelerine baktığınız zaman işte kadın da var, Dede Korkut hikayelerinde yaşam nasıl olur, sosyal ilişkiler nedir, insanlar bir de biz bunları, o birikimleri günümüzdekilerle birleştirirsek Türk dünyası o zaman çok önemli projeler şey yaparız ve Korkut Ata ismi ya da Dede Korkut ismi Türk dünyası sinemasını birleştirecek.
Çok teşekkür ederim Öner Bey.